Sivas küre halı, küre halıcılığı daha doğrusu. Ee, şöyle bir özelliği var. Dünyada tek e, ve tescili de e, yapan kişiye aittir. Botanikçi e, bir profesör tarafından, Sivaslı bir profesör tarafından bir tezgah icat edilmiştir. Yani şöyle düşünmüş açıkçası, halı yerde, duvarda ve ben halıyı, Sivas halılarını işte nasıl bir ses getirebilirim, hangi boyuta taşıyabilirim diye düşünmüş ve küre halıyı yapmış. Küre halı da işte bildiğimiz küre üzerindeki coğrafi ve fiziki özelliklerine göre e, aynı resmi halıya işliyor. Bu bakımdan dünyada tek ve patenti de kendisine aittir. Sağ olsun e, hocamız da bize e, buraya hediye etti. İki tanesi Kongre Müzesi'nde, son tezgah, e, üçüncüsü de buradadır. Bu tezgahtan ilk tezgah var, prototip, ilk kendisinin geliştirmiş olduğu ama tamamen geliştirilmiş, e, yani bu halının dokunmuş olduğu tezgah, son tezgah da budur. Ee, yani yetmişli yıllarda falan bu düşünce ortaya çıkıyor. Ee, yani iki binlerde falan da e, bu halıyı tamamen tezgahı icat ediyor. Çok şaşırıyorlar. Ee, yani baktıkları zaman kocaman büyük bir tezgah ve e, yapmış olduğu işlem küçük. E, halının küreye dokunmuş, yani küre bir halı düşünün. Bunu gördükleri zaman gerçekten şaşırıyorlar. Dünyada özellikle tek olduğunu söylediğimiz zaman daha bir e, ilgi gösteriyorlar böyle. Özellikle çocuklarımız bayağı bir böyle <laughs> dokunmaya çalışıyorlar, işlemeye çalışıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. İlk başta halk eğitimde bunun eğitimini vermiş.
Yener hocamız. Daha sonrasında işte buraya taşıdıktan sonra buradaki usta öğreticilerimizle birlikte Yener hocamızla burada kurslar aldık. Şimdi onlar bu yarım kalmış küre halıyı yavaş yavaş işte vakit buldukça daha doğrusu dokuyorlar, tamamlayacaklar. İnşallah bundan sonra da ikinci küre halımıza geçeceğiz Yener hocamızın eşliğiyle beraber. Yani bunu sürekli bir sürdürülebilirliğini sağlayacağız. Amacımız, en büyük amacımız, amaçlarımızdan bir tanesi de budur. Sivas halısı gibi değil, daha düşük kalitede. Aslında bunda bir ilmek sayısı yok. Çünkü yani ülkelerin ve işte okyanusların, nehirlerin işte fiziki ve coğrafi özelliklerine göre dokunduğu için net bir sayı söyleyemeyiz. Ama düşük kalitede, yani yirmiye yirmi dediğimiz ya da otuza otuz dediğimiz bir kalitede yapılıyor. Bunu daha fazla geliştirerek işte daha sık ilmeklerle Sivas halısının kalitesini de yakalamaya çalışacağız.
Da tektir. Tek olmasının sebebi diğer halılara göre farklıdır. Küre şeklinde dokunuyor bu halı arkadaşlar. Buradaki görsel bitmiş hali, kongre müzesinde de bitmiş hali yer alıyor. Hocamız bazen buraya geliyor hafta sonları. Ama çok yaklaşmıyor.